Yani Türkiye'nin en iyi kavurmasını yiyeceğiz birazdan. Hadi bakalım.
Baba.
Oh. Oh.
Sırf kavurma yiyecek diye böyle yapıyor abi.
Yok yok, kavurmalar feda olsun, Vedoma feda olsun kavurmalar. Bak bugünkü kavurmalar İhsan Baba'dan, tamam mı?
İyi baba.
Tamam.
İhsan Baba aradı beni. Dedi Vedoma kavurma yedir dedi.
Vay be.
Evet.
On.
Tamam yirmi lan. İhsan Baba'nın gönderdiği kavurmaları.
Nakliyeciler sitesindeyiz arkadaşlar. Murat. Oo abi tişörtte de Murat yazıyor. <laughs>
Ya. Üf.
Miyav, miyav.
Gucci. Nereye oturalım? Nereye isterseniz? Nereye? Buraya. Baba emanetleri verelim.
Biliyorum arabalar bana.
İhsan Baba sana İhsan Baba gönderdi. Tamam mı? Almanya'dan gönderdi İhsan Baba. Bak.
Hangisi?
Bak bu da bu Neco abiden.
Evet.
Bu Bayakuy'den, Bayakuy'den.
Bakıyor.
Bu Audi'den.
O da benden benden o da beni kurtar.
Akıyor.
Dur. Bitmedi orası.
Beni kurtar.
Tamam bu da Emir'den olsun hadi. Benim önüme alak.
Vay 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 Vedo. Vedo.
Benim önüme alalım.
Vay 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 diyor.
Çok güzel mi?
<laughs>
Çok güzel. Ayran içmiyor musun? Babaya bir ayran baba ya. Yunus abi ya.
Vedo. Bak bu sefer geçen geçenki bir mesele vardı. Murat abi önünden az bir şey et aldı. Kediye verecekti, müsaade etmedim. Bu sefer ver, bir parça versin yani.
Bu sefer şu kediye bir tane vereyim sana. Bir tane kediye. Kediye. Vallahi.
Al al ver. Abi.
Baba ya.
<laughs>
Hani kedi nerede? Şimdi kediyi bulmamız lazım. <laughs> Kavurma çok olunca baba rahatladı.
Ya ne kadar güzel yiyor ya.
Baba acıkmış ya.
İnsan bunu görünce inan iştahı açılıyor abi ya.
Vallahi baba acıkmış ya.
Murat abi, İhsan abi gelemedi de. Her sabah sekizde başlıyor kavurma kavurma. Murat baba, Murat baba.
Allah'ını seversen.
Kavurma kavurma.
Oo, ayranı da geldi baba.
Vay.
Bak baba ayran neyle geldi bak sana. Özel tasla ayran getirdiler bak. Baba işi biliyor ya. Arkadaşlar gerçekten de doğuda ayran böyle içilir yani. O yüzden bu taslar yapılmış.
Kaşıkla mı abi? Normalde kaşıkla mı içiliyor?
Tabii tabii kaşıkla içilir doğuda. Özellikle Muş'ta, Varto'da, Urfa'da, Şırnak'ta falan hep böyle kaşıkla içerler. Daha bir dana kestik. Dananın hepsi orada duruyor baba. Evet. Tamam mı? Yavaş yavaş. Şu yakışıklı.
Emir. Emir Adana kebabı mı yiyorsun? Kavurma varken Emir.
Abi çekme beni, boş ver.
<laughs> Emir sabah öğlen akşam kebap yiyorsun kardeş. Bu nedir ya?
<laughs> Baba ben de abi ben de kavurma yiyorum.
Sürekli yer mi abi bir insan kebabı ya? Ye abi ye.
Milli yemeğimiz Kalender Lokantası.
Gerçekten benim yediğim en iyi, en iyi kavurma burada abi gerçekten.
Evet gerçekten kavurmamız iyidir yani.
Onun için o kadar yol geliyoruz abi.
Çay Mahallesi'nde bekleriz herkesi.
Mersin Çay Mahallesi Nakliyeciler Sitesi.
Nakliyeciler sitesinde ee, bekleriz arkadaşlar.
Gerçekten arkadaşlar ben böyle bir kavurma yemedim. Gerçekten gelip tatmanız gerekiyor.
Evet rahmetli
Buranın babaları senin e, değil mi abi?
Tabii tabii. Rahmetli amcamız, Ömer dayımız bir taneydi. Şoför dostuydu. Burada parası olan olmayan herkes gelir yemeğini yer kardeşim. Para sormazlar. Parayı sonra sorarlar. Yani paran yoksa yer gidersin burada.
Maşallah. Allah kalbine gö- gönlüne göre versin oğullarına.
Öyleydi. Ömer dayım öyleydi. İnşallah Emin de aynı şekilde.
Mekanı da cennet olsun abi.
Amin amin. Emin de aynı şekilde. Aa. İhsan abi yollarda ya. Yoksa şimdi arardım İhsan abi ya. Tüh.
Kapıkule'den giriş yapmış abi.
Ha buraya mı gelmiş?
Yok giriyor.
Evet.
Çıkış yapıyor yani.
Çıkış yapmış. Abi bu adam bu işi biliyor ya. Bak. O gün de böyle yaptı. Önce etini yiyor abi. Sonra kavurmanın suyu da pilava akıyor ya. Emir.
Abi dur benim <laughs> beni de acıktırdın.
Ondan sonra pilavı yiyor ya.
Gerçekten de öyle yaptı ya. Önce eti yedi bak abi.
Vallahi canım çekti ya. Vallahi canım çekti ya. Bir daha yiyesim geldi ya.
Vedo bravo.
Üf.
Babacım ne güzel yiyorsun ya. Güzel mi, beğendin mi kavurmayı?
Duydun mu?
Ya Murat abi adamın çayının şekerine kadar karıştırıyorsun ya.
Abi karıştıracağız tabii ya. Sonra kızıyor ya. Ondan sonra ne diyor Murat? Ne diyor? Onun ünlü, ünlü lafı var ya.
Hastiri.
Ha siktir diyor. <laughs> Baba pilav söyleyeyim mi bir daha? Yok. Doydun yani. Tamam yeter baba, bırak onları da ya. Onlar da kuşlar yesin, bırak. Çek abi çek, şurayı çek.
Bırakmaz abi, sünnetliyor sünnetliyor bırakmaz.
Baba onları kuşlar yesin. Aman gel bakayım baba. Oh. Tamam.
Murat babaya bir teşekkür yok mu Vedo?
Şimdi hasiktir der masiktir der baba dur ya.
Abi Murat abinin misafiri. Murat abiden izin al fotoğraf çekmek için.
Estağfurullah buyur kardeşim.
Ha bir şey yok.
Estağfurullah, şaka yaptı ya, şaka yapıyor.
Yapan yapın.
<laughs> Ya şaka yaptım şaka.
Gel baba gel.
Yapan.
Ya bu normalde parasız fotoğraf çek.
Kızıyor abi kızıyor.
Gel.
Tamam baba para var. Para baba para var ya. Para çok ya.
Hayır para verme baba, fotoğraf çektireceksen verme.
Bak Ankara'dan takip ediyor.
Aklına geldi. Bu.
Abi para verme ama ha, fotoğraf çektikten sonra.
Ay size.
<laughs>
Sakın. Çek.
Abi Vedo'ya para vermeyin, vermeyin.
Yara. Bak bana bana. Hadi.
Vermezse kaçacaksın. Öyle olmuyor, hava at biraz.
Ya abi gözlük veya gözlüksüz ne olursa olsun para vermeyin.
Ah.
Tamam. <laughs> Düzgün çek kardeş, şöyle gel.
Usta. Usta sadece fotoğrafı çek git hemen. Hiç durma. Para da vermeden git.
Ben la ala ala
Oo bir de öptü vallahi. <laughs> Artık sen paradan kaç. Adam
Başkan ne diyorsun?
Usta verme verme verme.
yoksa bak para verecekti sana ya.
Verme yemek yedi verme.
Baba otur ya.
Vedo sakin ol.
Baba bırak, baba bırak.
Vedo sakin ol. Vedo sakin ol.
Baba, baba bırak.
Bak baba kalk.
Vedo sakin ol.
Beni çekemeyeceğim.
Kimi bana?
Hep aynısını
Bak size, size.
Başkanım hep aynısını yapıyor ya. Benim yok.
Kim çeker?
Sen kimsin?
Bu hep senin geliyor ya.
Bak.
Kardeş ona para verirsen bize selam verme. Verme kardeş. Kardeş verme, bırak.
On, on vereceğim. Oo, on verdi vallahi.
On yeter ya, ne olacak? Bunu şeye vereceğim, garaja vereceğim şimdi.
Tamam tamam baba. Tamam baba.
Ama bu, bu senden ne istiyor durmadan verme verme.
Vermeyin.
Ben. Ana. Dua.
Yok yok verme, bırak. Verme verme.
Tamam tamam.
Verme, bırak gitsin. Şşş.
Hadi baba, hadi baba, hadi baba. Hadi baba.
Çok güzel.
Tamam.
Allah Allah.
Lan öyle mi yürüyor? <laughs>
Hadi baba.
Bir, bir.
Lan yirmi ver dedik, niye beş yaptın sen?
Be beş lira.
Baba oğlum.
<laughs>
yirmi ver dedi bak.
Apa.
Yo.
yirmi idi bu.
An.
Murat abinin parası o, benim değil Vedo, al.
Bende bir iki yüzlük var Vedo.
Tamam.
Ver.
<laughs> Tamam ver, fark etmiyor.
Onu da aldım, onu da aldım.
<laughs> Murat abi ben sana dedim bizi davet etme.
Hele otur gel gel.
Bak gidecek misafirlere, oralara, masalara gidecek.
Vedo baba gel, Vedo baba.
Bak para toplamaya gidiyor.
Vedo baba.
Lan gel, ayıp usta, ona para vermeyin, gönderin onu oradan.
Vedo gel Vedo. Vedo gel Vedo. Gel gel. Gel gel Vedo gel gel gel.
Abi bir daha çağırma çağırma. Gerçekten bir daha çağırma. Bak bizi rezil ediyor. Masa masa dolanıp para topluyor ya.
Gel otur gel.
Ya olacak iş mi bu ya Vedo?
Gel otur sen boş ver. Sen boş ver onu. Gel otur sen boş ver.
Bütün iş adamlarına bizi rezil ettin ya.
Gel gel. Vedo şimdi harçlık verir sana konuşma. Vedo şuna bir harçlık ver. Ver şuna bir elli lira ya.
Murat abi.
Bu ayrı ayrı.
Ve, abi Vedo'nun da kredi kartı var, o ödesin.
Kart nerede? Vedo kartı ver.
Çıkar Vedo kredi kartını öde.
Nerede kart?
Nasılsın?
Lan versene bu.
Para ver para.
Ve beleş.
Vedo.
Ne demek beleş?
Kaç liraysa arkadaş? yedi yüz lira. yedi yüz kırk liraymış Vedo hadi.
Lan iki kavurma yedik Vedo, yedi yüz kırk lira nasıl olur? Versene kredi kartını.
Burada özel özel.
Çez.
Burada özel.
Kredi kartını ver.
Ya
Geçersiz diyor bak.
Çez. Olsun.
Çek, tek çekim yap Vedo. Ha.
Ay ay.
Baba şiştin iyicene.
Maşallah yedi ya, iyi yedi. Maşallah maşallah baba baba.
Geç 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 geç.
Buyur baba, buyur. Buyur baba.
Vedo bir el salla. El salla sen izleyenlere, kapatalım.
Hadi el salla.
Hadi.
Hadi.
Vedo. Yemeği yedi abi, fok balığı gibi oldu aynı. <laughs>